Kamuoyunda yansıtıldığı gibi Suriye'ye dönüşler yok.
Sessiz çoğunluğun sesi asgari ücreti bekliyor. Zam ne kadar olacak, ne kadar olmalı?
2025 yılını oldukça zor geçeceğini işaret ediyor.
Merhabalar, Ekoanaliz'le karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal, gazeteci arkadaşım Sinan Doğan'la birlikte haftada bir ekonomi gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Bu ilk programımızdan merhaba diyoruz hepinize. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Ekoanaliz dedik. Aslında bu bir atıf olarak düşünülen bir isim. Yıllar önce Nasır TV'de geçtiğimiz sene elim bir trafik kazasında kaybettiğimiz Türkiye'nin önemli iktisatçılarından Profesör Osman Aydoğuş'la bir Ekoanaliz adlı bir program yapardık. Kendisini ben rahmetle anmak istiyorum. Aslında bir anlamda Osman hocamızla başlattığımız, yaptığımız o programın devamı gibi de olacak. Hani bir ikinci sezonu gibi <laughs> belki olacak.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diyoruz. Tabii iki ana başlığımız olacak bugün. Asgari ücret tartışmaları ve Suriyeliler meselesinden bahsedeceğiz. Suriyeliler meselesinin Türkiye'deki ekonomiye, reel ekonomiye ve özel olarak iş gücü piyasasına etkilerini. Ama genel olarak son dönemde, mesela bugün de, dün de affedersiniz, FED faiz kararını açıkladı. Bir 25 baz puan daha düştü. Batı'da biraz düşük faize doğru bir yöneliş zaten bir süredir vardı. Genel olarak şöyle bir 2-3 dakikalık bir Türkiye'ye bakarsan ne görürsün ekonomi gündemi adına? Biraz bunu sorarak başlamak istiyorum aslında asgari ücretten önce.
Evet, aslında Türkiye biliyorsun küresel ekonomide belki en kırılgan, Arjantin'le birlikte en kırılgan ülkelerden birisi.
Hı hı.
Bunun üzerine Türkiye'nin içinde bulunduğu o ekonomik zafiyet üzerine bir de küresel ve jeopolitik risklerin, belirsizliklerin eklenmesi 2025 yılını oldukça zor geçeceğini işaret ediyor. Dün FED yine faiz indirdi ama şu mesajı da verdi. 2025'te öyle 4 faiz indirim beklemeyin, 2 faiz indirim bekleyin dedi. Bu da iş dünyası için kötü haber.
Evet.
Çünkü finansa erişim kanalları zaten kurumuştu. 2025 yılı için iş dünyası finansa erişimde daha zor bir dönem yaşayacak. Bu da Türkiye'nin daha yüksek faizle borçlanma mecburiyetini devam ettirecek.
Evet, asgari ücrete dönelim. Aslında bir sürü başka mesele var. Özellikle Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik ortamda Suriye'deki rejim değişimi, Şam'ın düşmesi vesaire tüm dünya tarafından şu anda izleniyor.
Bir başka yayında, kanalımızdaki bir başka yayınımızda ben bunu ifade etmeye çalışmıştım aslında. Türkiye mi var bu operasyonun arkasında ya da neden var Türkiye ve neden bu kadar kolay oldu? Acaba Amerika süreçten mi çekiliyor yoksa hani NATO'nun Ukrayna'nın NATO'ya girişini engellemesi karşılığında mı Putin Esad'ı sattı gibi. Oraya da döneceğiz aslında, vurgulayacağız Suriye meselesini ama aslında alttan alta hani Voice of Silent Majority, sessiz çoğunluğun sesi asgari ücreti bekliyor. Zam ne kadar olacak, ne kadar olmalı. Dün bir rakam telaffuz edildi ama tabii Cumhurbaşkanı karar verecek nihayetinde buna. Şimdi çok fazla şey söylendi. Her sene deniyor ki vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Çıkan rakam bunu karşılıyor ya da karşılamıyor ama Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın aslında bir açıklaması vardı. Daha önce benzer açıklamalar çok fazla yapılmazdı. En azından bu kadar yüksek seviyede. Dedi ki asgari ücret belirlenirken bilhassa KOBİ seviyesindeki işverenleri de gözeteceğiz dedi. Burada tabii birçok denge var. Ne kadar zam gelirse ne olur? Bu dengeleri biraz konuşalım istiyorum ben aslında.
Evet. Şöyle belki asgari ücreti en çok konuştuğumuz, en çok beklediğimiz yıl 2024 yılı sonu oldu.
Evet.
Bunun birçok sebebi var. Maalesef Türkiye'de asgari ücret, örneğin biz iş yaşamına atıldığımızda asgari ücretin ne olduğunu çok merak etmezdik, bilmezdik, bizi de çok ilgilendirmezdi. Ama
Asgari ücretli sayısı bu kadar yoktu belki.
yoktu ve bütün ücretler neredeyse Türkiye'de asgari ücrete doğru çekildi. Yani asgari ücret aslında ortalama bir ücret haline geldi.
Ortalama ücret gibi.
Bunu iş dünyası da belirtiyor. Şöyle kısaca bir değinmek gerekirse aslında bütün iş ve emek işveren ve çalışan cephesinde herkes böyle bir pozisyon almış durumda. Sanki asgari ücret bir göstergeye dönüştü. Yani 2025'te hem sermaye kesimi hem çalışan kesimi açısından zor bir yıl olacak. Bu faturayı kim ödeyecek? Aslında süreç o, evet aslında asgari ücret rakamların ötesine geçti.
Aslında ideolojik bir tartışma değil mi?
Yani bugün biliyoruz ki %30'da 40 arasında bir artış yapılacak ve bu biliyoruz ki bu artışın bir anlamı olmayacak. Ama 2025 yılı boyunca tek bir asgari ücret artışı mı olacak? Asgari ücret Enflasyonla mücadele programı bu kadar başarısızken, yani biliyorsun işte Ocak ayının başında açıklanacak son enflasyon rakamı ama %45 ve üzeri bir rakamla kapatacağız. Dolayısıyla şöyle bir not almak gerekirse, evet,
%40'ın 45'in üzerinde mi yoksa daha altında bir rakam mı açıklanır onu bilmiyorum.
yani aslında burada mesela TÜSİAD Başkanı şey diyor, TÜSİAD Başkanı asgari ücret makul bir yerde uzlaşalım diyor.
Belli olmuyor yani şu an. Nedir o makul yer peki?
Makul yer sanıyorum hedeflenen, evet.
Ya benim için çünkü işveren açısından makul olan çalışan açısından makul olmayacak.
Makul şu aslında, bizi bir çerçeveye sıkıştırdılar. Hedeflenen enflasyon 2025 yılında %17,5. Gerçekleşecek enflasyon 2024 yılı enflasyonu %45. Bu arada bir patikayı işaret ediyor sanıyorum. Örneğin TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras da şey diyor, eğer verimlilik artırılamazsa hakkaniyetli bir ücret, asgari ücrete ulaşamayız diyerek yine verimliliğe işaret ediyor. Yani bu emeğin daha verimli hale getirilmesi.
Benim de aynı yönde bir notum var. Daron Acemoğlu da diyor ki tüketimi azaltmadan biz enflasyonu azaltmaya çalışıyoruz. Verimlilik de önemli üretimde diyor. Yani aynı şeye
Evet.
Daron Hoca da dikkat çekiyor.
Evet, bu sömürü oranının daha çok artması anlamına geliyor aslında.
Evet.
Hani ve daha çok zaten işsizlik şu an durağan hale gelmişken bir türlü düşmüyor, yükselmiyordu ama geniş işsizlik oranına baktığımızda orada da çok fazlasıyla bir yüksek oran var.
Tabii. <laughs>
Bu demek ki iş piyasası da, hani finans piyasaları kuruldu dedik. 2025'te iş piyasasında da, piyasalarında da bir kuruma, bir işten çıkarmalar gündeme gelebilir.
Hı hı.
Örneğin burada en sert açıklamaları İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç yapıyor. Bu şey diyor, hani hedeflenen enflasyon göz önünde bulundurulmalı diyor. Yani o da aşağı çekiyor daha da. Hani TÜSİAD biraz daha yumuşak davranırken İTO daha sert bir tavır içerisine giriyor. Ve bu arada iş dünyasında MÜSİAD Başkanı mesela %25'in asla geçmemeli diyor. Bir sınır çiziyor burada. Bunu bölgesel asgari ücret, biraz önce belirttim. Yani
Hı hı.
verimliliğin artırılması, bölgesel asgari ücret uygulamasının bir tür hayata geçirilme isteği.
Bir süredir tartışılan bir öneri o.
Evet. Ve Bunlardan bağımsız düşünemeyiz. Hani bir notta biliyorsun Cumhurbaşkanı milli güvenliği bozucu olduğu gerekçesiyle Metal İş Boru'nda 3 grevi yasakladı.
Evet.
Yani 3 fabrikadaki işçiler greve çıkmıştı, yasakladı.
Evet.
Bir de bugün greve çıkacak olan bir fabrikada ki grev de yasaklandı. Bunlar 2025 yılında emek ve sermaye cephesi anlamında sert bir dönemin yaşanacağına işaret ediyor.
Evet, şimdi DİSK-AR'ın rakamları var. Gerçekten güzel işler yapıyor DİSK'in araştırma servisi. Uluslararası bir istatistik merkezi haline gelme yolunda ben ilerlediklerini düşünüyorum aslında. Son 5 yıldaki artış oranlarında bir kıyaslama yapıyor. Asgari ücret %741 5 yıllık artışı. Ancak yine DİSK-AR'ın belirlediği yoksulluk sınırı %975 artıyor. Bence daha önemlisi alım gücü kaybı bu 5 yılda %54. Yani bu rakamlar aslında ne kadar zam gelirse gelsin, dediğin gibi tüketimde bir kontrol, bir tasarrufa gitmeden, ikincisi üretimde verimliliği ve tüketimde de aslında verimliliği artırmadan bu gap'in kapanmasının mümkün olmadığını gösteriyor. Yani şu sınırlar kapanmadıkça zaten artışın da Daron Hoca'nın dediği gibi hani kaç yüzde kaç olduğunun da bir anlamı kalmayacak.
Fakat sorun, bunu herkes biliyor. Fakat sorun şu, enflasyonun kaynağı ne? Şimdi sermaye cephesi enflasyonun kaynağını kar oranlarının yüksekliğine, özellikle 2021-2022 dönemi sanayi şirketleri için inanılmaz bir karlı dönem oldu. 2023'te azaldı, 2024'te neredeyse eridi karlar. Fakat bu geçmiş kazançları ve geçmiş fiyat artış oranını hesaba katmadan enflasyonist süreci ücret artışlarına bağlamak gibi bir kurnazlık içerisindeler, kurnazlık diyeyim. Şimdi bunu tespit etmeli. Belki DİSK'in yapacağı şey en önemli şeylerden biri bir araştırma kuruluşuysa, evet bu enflasyonun kaynağı ne? Yani enflasyon kaynağı ücretler, ücret artışları mı? Kar oranlarındaki artış mı? Üstelik sürekli asgari ücretin artışının bir sarmala yol açacağını savunan İstanbul Ticaret Odası ya da İzmir Ticaret Odası fiyatları denetleme anlamında hiçbir şekilde elini taşın altına koymuyor. Yani bugün sen de yaşıyorsun. Sokağa çıktığımızda 200 liralık yemek yarın 250 oluyor, 300 oluyor. Ve bunun, evet, yani bunun üyesi olan kuruluşlar piyasayı zaten devletin bir denetleme mekanizması olduğunu düşünmüyorum ben.
Dün öğlen yaşadık beraber. <laughs>
Hani Şeylerin de yok.
Yok. Yok. Eskiden zabıtaydı.
Evet.
O zabıta teker teker manavlarda o etiketler olurdu.
Evet. Evet.
Böyle bir tahta parçasına yarıp takılırdı.
Yani fiyatları taşa, evet.
Şimdi Z kuşağı pek bilmiyor o işi.
<laughs> Yani fiyatları taşa bağlayıp, evet.
<laughs> Zabıta gelince ona kaldırılırdı, daha düşük fiyatlar konurdu falan. Öyle bir...
Yani ücretleri sabit tutalım ama fiyatlar istediği yere gitsin.
<laughs>
Böyle bir dünya hiçbir yerde yok herhalde.
Evet, ya ben üretim vurgusunu yapmak istiyorum. Aslında üretim boyutuna tartışmamız da gerekiyor. Enflasyon çünkü bir alanı, bir boyutu tam müdahale ederek bütünsel bir değişim yaratabileceğimiz bir konu değil gerçekten.
Evet.
Yani şimdi arz talepse eğer bu işin temeli, en teorik üniversite birinci sınıfta anlattıkları mesele, talep varsa üretimi de arzı da artırmamız gerekiyor. Fiyat dengelemesi biraz böyle oluyor. Yani ondan sonra yapacağınız ücretlere yapacağınız zamlar hani bu defa enflasyon değil refah seviyesini artırma işlevi görmeye başlayacak.
Evet.
Yani sonuçta üretmek gerekiyor. Hani üreten kişi de en başta söyledim, yatırım için finansmana erişimde zorluk yaşamakta. Yani mevcut tasarrufları erimiş durumda burjuvazinin de. Yani yeni bir yatırım yapmak için, işini biraz büyütmek için ve atıyorum 150 işçi daha çalıştırıp 150 kişiye daha istihdam sağlamak için yatırım yapacak bir tasarruf yok. Bunu ancak krediyle yapabilir. Krediye de yani hem ulaşamıyor, ulaşsa da çok çok pahalı, çok yüksek faizler istiyor bu krediyi kullandıran kurumlar.
Çok pahalı. Evet.
Bakalım göreceğiz. Sonuçta Cumhurbaşkanı'nın kararı olacak bu. Biz konuşup duruyoruz. İşte Ankara'da Asgari Ücret Tespit Komisyonu da harıl harıl çalışıyor, konuşuyor, duruyor ama sonuçta onların belirleyeceği bir rakam olacak. Cumhurbaşkanı'na verecekler. Cumhurbaşkanı onu çizecek, başka bir rakam yazacak, iş bitecek. Aslında haber konuşuyor gibiyiz yani <laughs> biraz. Şimdi tabii devam edeceğiz aslında. Belki önümüzdeki hafta bu iş biraz daha belirginleşmiş olur. Oradan yürürüz önümüzdeki hafta ama Suriye'de 8 Aralık'tan beri en büyük tartışmalardan biri Suriyeli mülteciler geri dönecek mi? Ben geçen haftaki podcast yayınlarından birinde şöyle bir şey söylemiştim. Ben Türkiye'de yaşayan bir Suriyeli mülteci olsam, sığınmacı olsam hemen Suriye'ye geri dönmek için pek de acele etmezdim. Önce biraz beklerdim. Çünkü şu anda korkunç bir belirsizlik içerisinde Suriye. Ama buna rağmen insanlar geri dönme yollarına düştüler bile. Hani geçtiğimiz hafta İzmir'de Ege'de Son Söz'de yayınlanan bir haber vardı.
Ayakkabıcılar sitesinden, mobilyacılar sitesinden binlerle ifade edilen rakamlarla Suriyeli çalışanlar işlerini bırakıp ülkelerine geri dönme yoluna geçmişler. Avrupa'dan da böyle bir furya var. Şimdi aslında Suriyeli mülteciler çok önemli bir ucuz iş gücü kaynağı Türkiye için. Sigortalarının da ayrı bir regülasyonu var diye biliyorum. Tam hakim değilim o konuya ama hani işverene maliyeti gerçekten çok çok düşük Suriyeli çalışanların ve aslında bu Avrupa'da da böyle. Avrupa biraz daha kalifiye, biraz daha beyaz yakalı Suriyelileri ya da Afganları aldı ama orada da benzer bir durum söz konusu. Nitekim bu sabah, dün sabah affedersin, Deutsche Welle'de Alman Ekonomi Enstitüsü IW'nun bir açıklaması vardı. Suriyeliler giderse Almanya'nın iş gücü piyasasındaki sıkıntı, zaten mevcut olan sıkıntı daha da artar diyor. Türkiye'de de mevcut bir durum var. Senin gözlemlerin ve genel yaklaşımını merak ediyorum bu konuda.
Evet.
Benim görüşlerim bunlar da aşağı yukarı. <laughs> Ben seninkini merak ediyorum.
Ben sahadan bir gözlem sunayım sana. Dün akşam kardeşimle konuştuk. Anaokulu öğretmeni ve İzmir'in yoksul bir mahallesinde, Suriyeli ailelerinde yoğun olduğu bir mahallede.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda eşim de yine yoksul bir mahallede öğretmen. O da ilkokul birinci sınıf. Her gün soruyorum. Ne yapıyor? Ne düşünüyorlar? Kamuoyunda yansıtıldığı gibi Suriye'ye dönüşler yok. Bir kere onu söyleyelim.
O tıkanmış karayolları vesaire hep fasafiso mu?
Yani biraz evet, onun sosyal medyada da bunun gündemi oldu.
Yani çok ilginç ya.
Yani böyle yığılmış, hatta bir gazeteci, evet, bir gazeteci Lübnan Suriye kapısından bildirdi, Türk gazeteci.
Çok ilginç. Cilve gözünü açacağız, başka sınır kapılarını açacağız falan gibi.
Yani burada böyle yoğun bir dönüş yok. Tabii insanlar iç savaştan sonra evlerim ne oldu, araba ne oldu, işte tarlam ne oldu diye belki bakmaya gidiyor yakınlar ama özellikle İzmir, İstanbul gibi Suriye sınırına oldukça uzak yerlerden böyle hızlı bir dönüş yok. Tekrar tekrar soruyorum. Mesela eşimin sınıfından sadece bir aile biz Halep'e döneceğiz diyor ama onun dışında dönüş hızı beklendiği gibi değil. Şunu unutmamak gerekiyor. Buradaki çocuklar burada doğdu. Yani bu insanlar geldiler, 4 milyon insan. Çoğu
Geldiklerinde doğanlar şu anda 810-12 yaşlarında.
evet yaşlandılar ve Türkiye'nin her ne kadar burada ucuz iş gücü olsa bile belirsiz bir ülkeye, evet,
Evet.
Suriye'de bir iktidar değişimi oldu ama yeni bir iktidarın kurulması yani o kadar kolay değil. Birçok belirsizlik var. Hani dolayısıyla ben bu kaygıların ki iş dünyasında da gözlemliyorsundur. İlk başta bunlar giderse kimi çalıştıracağız diye sesler yükseldi ama
Bir panik havası oldu ki Almanya'dan da o panik havasının yankılarını duyuyoruz işte biraz önce aktardığımız haberle.
orada da evet. Belki şöyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Türkiye'den gidenlerin yerine Avrupa'dan Türkiye'ye gelen Suriyeliler alabilir ama şunu da biliyoruz. İzmir'deki Suriye...
Onların gelenleri yerine de bizim Z kuşağı gider.
Evet. Evet.
Türk çocukları gider.
Tabii tabii.
<laughs> Böyle bir karışar burada.
Yani dolayısıyla ben burada böyle kitlesel bir geri dönüş, bir iş gücü piyasasında bir açık olacağını sanmıyorum.
Hı hı.
Şimdilik gözlemlerim. Tam tersine evet gitmedik.
Gitmedikleri için bunu diyorsun ama. Giderlerse
Yine de kitlesel kimse onlara git demiyor.
hı hı.
Şimdi burada bir siyasi tercih var. Yani şimdi Suriyelilere bunu deme hakkımız var mı? Burada doğmuş çocuk. Varsa da nasıl göndereceksin? Gönderdiği zaman şimdi şöyle de düşünmek gerekiyor. Buradaki ucuz iş gücü olarak adamı çalıştırıyorsun. Onun üzerinden bir kar elde ediyorsun. Oraya götürürsen o adamı orada istihdam etmek zorunda kalacaksın. Üstelik çalışmadan, Türkiye ekonomisine faydalı olmadan üzerine belki para vermiş olacaksın. Sonuçta şunu unutmayalım. Suriye'nin parasının uluslararası kuruluşlarda sen de takip ediyorsun. Şu an tek Katar hazır. Yani Suriye'nin imarı için para vermeye hazırım diyor. Türkiye'de o kaynağı Katar'dan alacak görünüyor.
Yani niyet belli edenler var ama bu cümleyi Katar kurdu evet.
Ama sonuçta Türkiye'nin ekonomisi bu haldeyken Suriyelileri Suriye'de götürelim de orada onlara bakalım demek Türkiye ekonomisi için de tercih edilir bir yöntem olmayacak. Bu yüzden de Türk hükümeti bu konuda bir baskı yapmayacak. Yani isteyen gidebilir, isteyen gitmez diyeceğini sanıyorum.
Zaten bu anlamda bu dediğin tonda açıklamalar genelde duyuyoruz.
Evet. Evet.
Hani Cumhurbaşkanı seviyesinden daha alt kademelerdeki yetkililerin açıklamaları da zaten bu yöndeydi. Sinan teşekkürler. Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya Sinan Doğan ve ben Engin Tatlıbal yine ekonomi gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.